Merhaba sevgili boğalar. Duygularınızın güçleneceği bir gün geçirmeniz mümkün. Bazı duygusal hareketlenmeler dikkatinizi iç dünyanıza çevirmenizi sağlayabilir. İkili ilişkilerde sizi diğer taraftan dış dünyaya yöneltiyor olabilir. Bugün 19 Nisan 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay gün boyu Boğa burcunda ilerleyecek. Kişisel rahatımız, güvenliğimiz, sevdiklerimiz önceliğimiz olabilir. Enerjiler bugün biraz yavaşlayabilir ve bizi tembelleştirebilir. Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Balık burcundaki Neptün'le sekstil açı yapacak. Zihnimiz daha sakin ve huzurlu olabilir. Sezgilerimiz de güçleneceği için çevremizdeki kişilere karşı duyarlı olabiliriz. İkizler burcundaki Venüs, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. İlişkilerde idealist ve hayalperest davranabiliriz. Romantik beklentilerimiz artabilir. Bugün sevdiğimiz kişiler ve yakınlarımızla birlikte zaman geçirmek, zevk aldığımız konularla ilgilenmek, sanatsal çalışmalar yapmak için uygun bir gündeyiz. Tatil günü olması istediğimiz gibi tembellik yapmamıza da imkan verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz